Ben yaramı saramadım. Başka gönle hiç konmadım. Bir gönlüne sığamadım. Yar, ben senden kopamadım. Yapraklı koyda rastladım. Yar arkandan baka kaldım. Gözyaşımı tutamadım. Resmine baktım, ağladım. Görmezsem geçermiş sandım. Seni kalbimde sakladım. Senden sonra öksüz kaldım. Ben seni, ben seni hiç unutmadım. Sevdamı gönlüme yazdım. Ben hep seni sayıkladım. Yüreğime seni sardım. Gül yüzüne doyamadım. Son güle hiç kıyamadım. Ben dalından koparmadım. Kokusuna hasret kaldım. Koklamaya kıyamadım. Yar, ben seni hep kıskandım. Ben bakmaya kıyamadım. Doyarım sandım, doymadım. Ben seni hiç unutmadım. Yıllarca ben sana yandım. Gece gündüz hep ağladım. Senden sonra yarım kaldım. Sen yanma gönül, ben yandım.
Şimdi yolun sonundayım. Kalmadı kışım, baharım. Sensiz geçiyor yıllarım. Bu da benim, bu da benim sonbaharım. Sonbaharım. Şiir Kemal Levent. Seslendiren SernilDestina.